Herkese merhabalar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz diyemiyorum. Bugün balkonumda tadilat çalışmaları var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası mutfak balkonumda bulunan sevgili sukulentlerim, çiçeklerim. Şu anda onları mutfak tezgahına taşıdım. Burası oldukça karışık durumda şu anda. Evet, şöyle mutfak balkonumun camları söküldü. Çok eskidi, on üç yıl falan olmuştu. Bayağı bir yıpranmıştı. Kışın bu yüzden çiçeklerin bazılarını kaybettim. Ee, soğuk ısı yalıtımı yeterli olmadığı için. Şimdi buralar berbat bir halde. Bugün bunları temizleyeceğim. Evin diğer kısımları da aynı durumda. Bu mutfak balkonum bu halde. Diğer balkonumun bir kısmını çiçeklerin buradaki çalışma odama taşıdım. Hepsi rastgele öylesine kondu. Diğer balkonum da bu halde arkadaşlarım. Bakın size Konya'dan manzaralar da izleteyim bu arada. Bakın önümüzde büyük bir park var. Çiçek parkı. Şuradaki, e, binanın olduğu yerde aslında çok güzel akasya ağaçları falan vardı. Ihlamur ağaçları vardı. Dev büyüklükte maalesef kesildi. Bina yapıldı. Mis gibi çiçek kokuları vardı. Karşıda size kule siteyi gösteriyorum. Burası Konya'nın her tarafından görünen kırk iki plakasının temsili kırk iki katlı kule site. Karşısında A V M'si var binamızın. Şöyle. Konya merkez. Ama maalesef benim balkon bugün böyle arkadaşlar. Çok iş var. Bir kısmını çiçeklerin şöyle rastgele attım ama güzel olacak. Son halini de size çekeceğim. Yerler bu halde. Bugün temizlik var. Sevgili çiçeklerimi kenara aldım. Bir hafta bu şekilde kalacaklar artık. Bana kolaylıklar diliyorum. <laughs> Kendi adıma kolaylıklar diliyorum kendime. Ama dediğim gibi güzel olacak her şey. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.